Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor. Acil Çıkış.
Selam sevgili dinleyen, Acil Çıkış'ın 74. bölümünü dinliyorsun. Ve evet, uzun zamandır yoktum.
Acil çıkış.
Evet, yoktum sevgili dinleyen. Çünkü tam olarak hayatın tadını çıkarmakla, sevmek, sevilmekle, değişmekle ve yeni bir versiyon evrene ulaşmakla meşguldüm. Hayata dair, ilişkiye dair, kendime dair birçok yeni farkındalığa vardım ve bunları hazmetmeden buraya gelmemeye karar verdim. Şimdi bir gece yarısı uyku tutmamışken zihnimdekileri seninle paylaşmak için güzel bir an diye düşünüyorum. Uzun zamandır sosyal medyada yokum ve inanır mısın, elim bir türlü açmaya gitmiyor. Ekstra bir yük gibi geliyor artık. Beni takip etmeyenler, biraz bile bilmeyenler sevgili yaptı, bu yüzden kapattı diye arkamdan beni anıyormuş ama bunlara ancak gülüyorum. Beni en iyi düzenli şekilde kendini sosyal medyadan koruyan dostlar ve benim gibi arada kendine ufak tatil verenler anlayabilirler. Anladınız değil mi? Anlamışsınızdır. Belli bir zaman daha kendimi bu ağırlıktan koruyacağım sanırım. Bir süre daha paylaşmasam ve paylaşılanlara maruz kalmasam gayet keyifli olacak gibi geliyor bana. O sürecin bittiğine inandığımdaysa tabii geri döneceğim. Bu süreçte kaliteli bir terapi düzeni içindeyim aynı zamanda. Ne zaman kendime dair daha öğreneceğim, keşfedeceğim ne var ki diye sorsam aşırı yanıldığımı fark ediyor ve bambaşka bir şeyin içinde buluyorum kendimi. Ama geçenlerde öyle bir keşif yaptım ki kendime dair bir sis perdesi, bir tıkanmışlık açıldı, gideceğim yol önüme serildi resmen. Ben çocukken çok isteyen biriydim sevgili dinleyen. Güzel şeyler isterdim kendim için, en iyisini isterdim. İstediklerim için harekete geçer, olmadığı tüm ısrar yollarını dener, büyüklerime illallah ettirirdim. Hani öyle zengin bir ailede büyümedim ama ilk renkli ekran telefonda, ilk kameralı telefonda, kumanda özellikli saat de bende olurdu arkadaşlarımın arasında. Çünkü bir şekilde bu iyi cihazlardan hevesim gereği haberim olurdu. Sonra büyüdüm ve hayat beni başka yerlere getirdi. İstanbul'da yaşadığım ve çalıştığım dönemlerde maddi olarak zorlandığım günler de oldu. Tabii her şey oturana kadar. Bazen en iyisine ulaşamaz oldum. İsteklerimi kısıtladım. Ayağımı yorganıma göre uzattım. Bunun beni rahatsız ettiği zamanlarda oldu ve ben zamanla istemeyi unuttum. Olanla yetin. Var olanı sev. Elindekiyle idare et. Neyse onunla mutlu ol gibi birbiriyle benzer cümleler içerisinde dönüp dolaşan kitaplar okudum. Minimalist olayım dedim. Ölümlü dünya, ya çok çalışma yaşa, para her şey değil, stres olma filan derken ben istekleri, varlıkları hayatımdan sildim ve kendime yeni bir kılıf geçirdim. Tabii o zamanlar kılıf olduğunu filan düşünmüyorum. Bence gayet mantıklı bir hayat felsefesi içinde mutlu olduğumu düşünüyor. Kendimi akıl almaz, sonu gelmeyen dünya isteklerinden koruyordum. İsteme evren, hiçbir şeye ihtiyacın yok senin. Elinde olan her şey gayet güzel.
Tabii sonra bu insanın hırslarını da törpülüyor. Daha fazlasını hayal etmedikçe olduğun yerde kalıyorsun. Yine adımlar atıyorsun ama sonunu getiremiyorsun çünkü aşırı zorlanmaya da hırs yapmaya da gerek yok. Var olan güzel diyerek daha başarılı olabilecekken yoldan geri dönüyorsun ya da kendini olduğun yere sabitliyorsun. Hayatımın yine öyle bir dönemindeydim. Bir şeyler güzel gidiyor, yaptıklarım ses getiriyor ve başarılı oluyor ama yine yarım bırakıyordum. Buraya kadar yaptık ya, daha ne uğraşayım diyordum çünkü olan yetiyor ya. Bir yandan da merak ediyordum sevgili dinleyen. Ben neden böyleyim? Neden daha fazlasını istemiyorum? Neden kendimi durduruyorum? İçimden bir ses bunlar şunlar sende neden yok diye bana fısıldarken ben uzanıp almak için yerimden kalkmıyordum. Bunlar tabii hep bir sorgulama. Sonra bir terapi seansında bunu dile getirdim ve kulağa <laughs> klasik gelecek ama önce çocukluğuma gittim. Yo, çocukken evren böyle değildi. İstekleri, hırsları vardı. Sonra da bu istekleri niye bıraktığımı hatırladım ve tabii ki bu hırslardan korunmak için üstüme geçirdiğim o bir sürü kılıfı hazırlamak için neler yaptığımı. Kılıf çıktı ve ben o evreni hatırladım. Tabii uzun zamandır kendimi buna alıştırmışım. Hala zorlanıyorum ama artık neyle uğraştığımı ve yolun nasıl gözüktüğünü çok iyi biliyorum. Aşık olduğum kadın hayatıma girdiğinden beri zaten birçok düşüncem değişmiş, güncellenmiş, bakış açılarıma çeşitlilik gelmişti ama bu terapi destekli uyanış çoğu şeyin üstündeki tozu tamamen aldı. İşe, paraya, hayata, hırslara bakış açım değişti. Şimdi sana sabah 6'da kalkıyor ve gözüm kara çalışıyorum. Hiçbir şeye artık vakit ayırmıyorum ve sadece para odaklıyım demeyeceğim. Ama öncesinde de bunların hiçbirini umursamıyor. Sanki bugün son günmüş gibi hissediyordum. Ya zaten öleceğiz. Geleceği düşünerek yaşanır mı diye hissediyordum. Şimdi ise hayatıma yavaş yavaş dengeyi getiriyorum. Denge kurmaya başlıyorum bu iki düşünce arasında. Yaptığım işleri farklı boyutlardan görüyor, hiç fark etmediğim kapıları açıyor, muhabbetlerde duymazdan geldiğim konulara kulak kabartıyorum. Ya hadi bak sana basit bir örnek vereyim. Hani daha önceki bölümlerde de söylemişimdir. Ben karavan insanıyım. Niye mülk sahibi olayım? Her şey geçici değil mi? Derken bugünkü evren, yani kılıfı çıkarılmış evren, artık ev alsak nasıl olur? Kaç odalı olur diye düşünüyorum. Ve evet, bunların hepsi birbiriyle öyle bir bağlı ki şimdi kendime bakınca mutlu oluyorum. Evren değişti mi? Hayır. Evren yeni bir şey mi keşfetti? Hayır. Evren şu an sadece kendini, özünü, kapattıklarını hatırlıyor ve bundan inanılmaz keyif alıyor. Kendini kandırmadan, telkin etmeden, manipüle etmeden yaşıyor ve gerçekten kendini dinliyor. Evren soruyor, ben gerçekten ne istiyorum? Hayatımda ne olsun istiyorum ve bundan çekinmiyorum.
İstemek ayıp değil. İstiyorum ya. Mesela daha sağlıklı olmak istiyorum. Zamanında sen çok kilolusun, rüzgar seni taşımaz kardeş diyen Fethiye'deki yamaç paraşütçü abiye gidip ben geldim artık mis gibiyim hadi bunu da taşımasın demek, o yamaçtan kendimi bırakmak istiyorum. Aman onun kalbi kırılmasın, aman bununla tadımız kaçmasın diye kendimden vererek devam ettirdiğim her sosyal ilişkiyi bitirmek istiyorum mesela. İstemediğimi daha rahat dile getiren bir evren istiyorum kısaca. Orta sınıf bir araba mı alsam, bu dönemde dikkat etmek lazım diyen evrenle değil, sen gayet elektrikli Volvo alabilecek seviyedesin, sen kendini kasıyorsun, ona binmek istiyorsan ona bin diyen evrenle takılmak istiyorum. Harika bir kiram var. Bu zamanda bu evi bırakmak mantıklı mı diye düşünmeyi değil, sevdiceğimle ev alsak, artık kirayla uğraşmasak mı diyen evrenin o ev hakkındaki dekorasyon fikirlerini dinlemek istiyorum. Daha birçok şey istiyorum sevgili dinleyen. Hak ettiğim, idare etmek için uğraşmadığım, hakkımla sahip olabileceğim şeyleri istiyorum. Hadi başlamışken istemeye de devam edeyim. Bu bölümü veya podcast sayfamı paylaşabilir, daha çok duyulmasını sağlayabilirsin. Ben de senden bunu istiyorum şimdi. Hadi istemeye başlamışken devam ettim. Bir bölüm daha sonuna geldik. Biraz kısa olmuş olabilir ama başka bir bölümde görüşeceğiz. Umarım şu podcast'i bir türlü rutine oturturum ve daha sık görüşürüz sevgili dinleyen. Kendine dikkat et. Hoşça kal.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi. Acil Çıkış.